Fobiler günlük hayatı kısıtlayabilecek yoğun korkulardır. Uçakla seyahat etmek, asansöre binmek ya da bir köpeğin yanından geçmek bazı insanlar için ciddi bir kaygı kaynağı olabilir. Psikoterapide bu tür durumlarla başa çıkmak için kullanılan etkili yöntemlerden biri sistematik duyarsızlaştırmadır. Bu yöntem kişinin korku yaratan durumlarla kademeli ve kontrollü biçimde yavaş yavaş karşı karşıya gelmesi sağlanarak zamanla bu uyaranlara karşı duyarlılığının azaltılmasını hedefler. Sanal gerçeklik terapisi, yani yaygın adıyla VR terapisi, sistematik duyarsızlaştırma tekniğinin teknolojiyle bütünleşmiş bir uygulama biçimidir. Danışan, VR gözlükleri aracılığıyla korku yaratan ortamları güvenli ve terapist eşliğinde deneyimleyebilir. Bu sayede gerçek hayatta karşılaşılması zor ya da yoğun kaygı yaratabilecek durumlar adım adım ve yapılandırılmış bir şekilde çalışılabilir. Araştırmalar VR terapisinin özellikle yükseklik korkusu, hayvan, uçuş fobisi ve sosyal fobi gibi özgül fobilerde etkili sonuçlar verdiğini gösteriyor. Bu yöntem kişinin korkularıyla gerçek dünyada karşılaşmadan önce sanal bir ortamda alıştırma yapmasını olanak tanır. Böylece kişi o duruma adım adım alışarak daha az kaygı ve korku hisseder. Teknolojinin bu alanda sağladığı imkanlar terapiyi hem daha erişilebilir hem de daha sürdürülebilir olmasını sağladığını söyleyebiliriz. Unutmayalım, korkularla baş etmek zaman alabilir. Ancak doğru yöntemlerle ve uygun araçlarla bu süreç çok daha destekleyici hale getirilebilir.